Herkes de kabul
<laughs>
Sister gitti bizim sister.
etmediler.
Bizi kabul etmediler ya.
Neden etmiyorlar? Olduk için mi?
Ben de.
Süresi de gitti.
Kim gitti?
Süre bir şey.
Süre mi?
Olur.
O zaman biz ne yapalım ya? Badem Efe sen birilerini... Efe dondu kanka.
Geldim. Damla'ya yazdım da o da şimdi onu da açacaktı.
Ha, tamam. Kanka sen birilerini alana kadar o zaman biz de bir soru cevap yapalım burada ya.
Olur.
Al bakalım. Arkadaşlar.
Bir tane adam vardı ya, nasıldı?
Kim?
Bir tane adam nasıldıydı? Bir tane adam vardı nasıl?
Ne yapıyor bir tane adam?
Nasıldı?
O çağırmıştı ya bir tane adamı.
Göster. Ha, <laughs> telefonla konuşan mı?
Evet. Çok komik. Yanakları bu kadar.
<laughs>
Allah Allah. Kardeşim. Bu TikTok niye böyle?
TikTok, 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 TikTok.
Geldi.
Hayda.
Kim?
Love, my friend.
Ha, bro.
Vay bro.
Ha, bravo.
Ah, my friend. How's it, my friend?
Vay friend.
Ne haber aga?
Oh, yes, my friend. You know, sorry, my friend.
Aga sana manita buldum aga, dur dur dur. Manita buldum, manita buldum.
Ee,
Ah, salam alaikum, salam, salam.
yes, aleyküm selam.
Yes. Manita buldum. Kadir, Kadir, Kadir.
Yeah, you, you have to teach me.
Wish.
You have to teach me to greet.
Oo, shit.
You have to teach me to greet in your language.
Oo. <laughs> Turkish people.
Send an invite. How do I send an invite?
Dans, dans, dans.
Hello.
Hello diyorsun.
Wow.
Hi.
Wow.
Wow.
Kadir, Kadir.
<laughs>
Kadir ne yapıyor bu?
Orleans, Orleans,
Hi guys.
Orleans,
Hola. Hola.
Bro, follow me. Orleans,
U
Orleans,
follow me, follow me.
K. I'm from London.
Orleans.
I did, bro. I did follow you guys.
Orleans, dans.
She's so beautiful. She's so beautiful.
Kanka bu adamın ismi nasıl okunuyor ya?
I, I did follow you, all of you.
Bu adam çıldırdı.
I did follow you guys.
Really? Hi guys. I'm from London.
Fly, fly. Goodbye. Fly girl.
Where are you
Hi guys.
Goodbye.
from?
Fly girl, goodbye.
Goodbye, goodbye.
Bye.
Sen de de goodbye.
Where are you guys from?
Goodbye, fly girl.
Goodbye de.
Okay, bye bye.
Goodbye.
Goodbye demen lazım. Goodbye demen lazım.
Ha, gitti.
Yoksa gidemeyiz.
Ha. Orleans. One minute, one minute. Date, date yapacaklar.
She's gone. She's gone, my guy.
Date. Sarışın, sarışın.
Ne?
Ah.
Orleans.
Bu yeni adam.
Dans.
You just let her go, bro.
You, you dance.
I don't know how to dance.
Ben sevdim bu adamı.
I can't dance.
İyi bir adama benziyor bu.
You dance.
You know those dance of you guys who dance. When you dance, like you dance and then you, you
Go dance.
Dur ben şimdi yine manita bulacağım.
also shaking the, the, sh the shoulders.
Ben bunu date'e çıkaracağım aga. O kanka bu adam niye bu kadar enerji?
I don't know how to dance, bro.
Bro.
Bruh.
Bro, bro one minute, one minute.
My friend.
One minute bro, one minute.
Bu kim kanka?
Kanka dur dur bu ekliyor birilerini, durmuyor eli durmuyor bunun dur. Bro one, one minute bro dur ya bir.
Orleans. Orleans, one minute. Friend. You.
One minute.
Aynen, okay.
You wanna connect me with who?
<laughs> Ama ben ayakta duruyorum ama burası lazım. Orleans, relax, relax, relax.
Relax bro.
إيش في؟
Abla, abla goodbye goodbye. See ya, see ya goodbye.
Abla goodbye, goodbye, excellent.
Goodbye see ya.
See ya. See ya. See ya. Huh? Bro, you wanna kill me, bro?
Oh no. That.
Oh, bro.
Ağla ağla. You angry?
One minute. One minute again, bro.
<laughs>
Ma- Mari hoş geldin.
Merhaba.
Mari.
Merhaba.
Merhaba.
Ha, Orlando, what the fuck?
What the fuck? How are you?
I'm good, thank you.
Kanka biz kaçalım istersen.
I'm good. You so,
Yok Kadir kal kalabilirsin.
Teşekkür ederim.
you so damn beautiful, girl.
Ee, Mari nerelisin?
Ha?
Nerelisin?
Wow.
Nereliyim? Tacik, Rus dilim, Tacikistanlıyım.
Hmm.
Aa,
Siz kimsiniz?
biz de
Ben Furkan Efe Çetinkaya, Kadir Bertan.
Wow.
Bu Afrika'nı nereden buldunuz?
ben de Kadir Bertan. Vallahi denk geldi biliyor musun?
Ee, öyle normal yayın yapıyorduk. Denk geldi öyle.
Hello.
Sen konuşabiliyor musun?
Me, I can't hear you guys. I can't hear you guys.
Ne diyor bu?
Ağlıyor biraz.
Bilmiyoruz ki abla, belki sen anlarsın.
Abi bir şey diyeceğim. Kadir senin e, forman aşırı güzel.
The relation for the personal me got the professional me.
Aşırı güzel diyor sana.
Buz gibi elin.
Bir şey diyorum sana.
Orlando, kuzitanne.
<laughs>
I don't know your language. Guys, ah, now you, you see.
Üzme adamı.
Hırrımın.
Ah, if I trusted you guys, but you can't just do this to me.
Kapattık.
Biraz gergin bir abla geldi bize.
Ne oldu şimdi?
Ne?
Ne oldu şimdi?
Biz şimdi Efe bekleyeceğiz.
Biz neden bekliyoruz?
Ee, biz ayrıldık çünkü biz şimdi onu bekleyeceğiz. Ne oldu chat? Oha oha.
Ne oluyor?
Herkes oha yazıyor.
Yani. <laughs>
Ne oldu ya?
Ne oluyor şimdi?
Arkadaşlar biz neden hala bir buçuk milyonuz ya?
Evet.
Oraya ne yapalım İnci? iki milyon.
Ee, bence de. Bu yeterli.
Hadi o zaman. Bak iki K kişi şu anda aynı anda tıklasa oraya iki milyon yaparız. Ne diyor?
Bence de.
O zaman üç,
İki, bir.
bir. Hadi bakalım tıklasınlar. Olacak mı cidden?
İnşallah olur, amin.
<laughs>
<laughs>
Dur bakalım.
Hadi hadi.
Tıkladılar herhalde.
Ye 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 ye. <laughs> Çok komik. Biz de onlara kalp gönder.
Biz de onlara kalp atalım mı? Bak biz de atabiliyoruz. Atalım mı? Kalp.
Atayla.
Hadi atalım bak. Biz de onlara kalp at.
Ben de atayım mı?
Hadi sen de at.
Nasıl?
Ekranı çift tıkla. İki kez böyle bas.
Nasıl?
Gördün mü? Kalp çıktı. Tamam tamam sakin ol.
Biz de.
Efe'yi davet ettim hemen. Ne oldu kanka, orası bir karıştı ya.
Hadi. Çok saygısızlaştılar.
Abla biraz gerginleşti.
Çok abla gerginleşti. Tamam arkadaşlar hani tamam.
Wow.
Yazmayın yazmayın. Allah Allah.
Kapı çalıyor.
Kapıyı çalıyor.
Yazmayın.
Şükür yarabbim.
O son dokuz yüz kişi.
Allah Allah.
dokuz yüz kişi takip ederse dört yüz bin oluyorum. Ben bu yayını dört yüz olmadan kapatacağım bu arada.
Arkadaşlar benim de ana hesabı bir takip edebilir misiniz? Bu hesabı da takip edin. Ana hesabı da takip edin.
Öyle.
Orada bir yüz elli bin olayım ben de.
Oğlum dört yüz olacağım. Arkadaşlar takip eden kişi de kocaman çıkıyor.
Hadi kanka ol bakalım.
Vallahi çok huzur gibi gelir bana. Kanka ekleyelim mi birilerini, ne yapalım?
O, alayım mı bak rastgele biri?
Damla geliyor. beş dakikaya damla açıyor bu arada yayın.
Oo.
Damla gelene kadar aldım bile.
Arkadaşlar aha son sekiz yüz kişi.
Ne dondurma almaya gidecektik?
Aa ama şu an yayındayız.
Neyim bitince?
dört yüzü kutlama oldu mu dört yüz?
Ama o zaman gel yayında konuş biraz.
Merhaba.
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 Ne yapıyorsunuz?
Onur, Onur, Onur'u ben sanki bir yerden tanıyorum.
Kanka Delimine'nin videosunda görmüşsündür büyük ihtimal.
Ay olabilir. Ekibindesin değil mi sen onun?
Gülsüm yanındaki kim?
Daha iki gün
Zehra.
Kardeşim falan mı? Kuzenim mi?
Merhaba.
Merhaba.
Eren de burada.
El,
Merhaba.
Merhaba.
Elkat girdi. Kanka senin için
Kadir kardeşin mi?
Elkat kim beyler?
Bu senin.
Çok tatlı.
<laughs> Ezal.
Elkat,
Ne?
Elkat yazıp duruyorlar. on beş kişi yazıyor. yirmi oldu.
Sen otursana biraz sen.
Oha!
Kanka herkes yazıyor.
Ne diyorsun?
Bu ne beyler? Senin chat
O ne?
Bilmiyoruz kanka vallahi yazıyorlar ya. Öyle.
Ne yazıyorlar yine?
Beyler bu Elkat'ı susturabilir miyiz? Chat'i okuyamıyorum şu an.
Kadir gel Kadir.
Beyler chat'i okuyor. Kanka ne oluyor? Botla bastılar yayına. Bu ne?
Kankam okuma okuma. Okuma.
Beyler susturun.
Ben oturmayacağım.
Baş edemiyorum.
Tamam sen otur. Gel burada.
Kafayı
Sen burada otur o zaman. Başka arkadaşlarım var. Burada otur.
Kanka P K atıyor musunuz bu arada?
Gülsüm Zehra senin arkadaşın mı kuzenin mi?
Efendim?
Zehra senin arkadaşın mı kuzenin mi?
Evet arkadaşım.
Ha.
P K atıyor musunuz bu arada?
Atmıyoruz ya şu an.
Birazdan Damla'nın yanına gideceğim.
Ben de Damla'yı bekliyorum.
Ayda.
Kaçta yayın açacaksınız siz?
Birazdan <laughs> açacak yani.
Elif kim? Dam, Damla kim? Furkan kim?
Damla'yı söylersin bir yayın açsın da Efe'nin bir yüzü gülsün ya.
Kanka bu Damla'nın
Söylerim.
Sabahtan beri çocuğun modu düşük.
Bak Kadir seninle uğraşacağım şimdi.
Gidince derim aç diye. Efe'yi de al.
şey diyebilir miyim?
Kadir gel bir buraya gel. Kadir gel. Kadir gel.
Kadir sen yayın açınca Elif'i de alalım mı?
Elkat. Poka.
Ne?
Beyler bu Damla.
Sen yayın açınca Elif'i de alalım mı?
Benim bir şuraya sen bir yayına gel.
Arkadaşlar takip alabilir miyiz bu arada? Takip etmeyenler. Damla kim? Furkan kim? Elif kim? Kadir kim? Kanka ben karıştırdım.
Furkan benim kanka.
Ben şey, olayları karıştırdım şu an. Herkes Damla Furkan.
Ya boş ver sen ya çok.
Boş ver kanka sen karıştırma.
Aynen.
Onur çok tatlı bir insansın ya.
Eyvallah.
Vallahi.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Onur sen kaç yaşındasın kardeşim?
on dokuz yaşındayım kanka. Kanka şunları sessiz alsanıza.
on dokuz mu?
Moderatör.
Arkadaşlar çocuğu rahatsız etmeyin ya çocuk.
Evet
Çocuğa git.
Chat moderatör.
evet. Onur'u darlamayın arkadaşlar.
Kanka yorumunu okuyamıyorum şu an.
Adam okuyamıyor chatini normal.
Adam chatini okuyamıyor arkadaşlar.
Gülsüm.
Efendim.
Ne yapıyorsun Gülsüm?
Ben şimdi biz taksiye bineceğiz. Taksimiz geldi.
Ha, iyi iyi.
Kapatıyorum.
Ha, ona buna gidersin.
Canlı yayında kapatacağım. Damla'yla açarız.
Nasıl sevdin mi?
Tamam.
Abi herkes beni çok güzel çünkü böyle.
Damla'ya söylerim.
Tamam.
Beyler. Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yayın bitince
Moderatör yok mu yayında?
Bay bay.
şimdi yayında böyle yayında konuşurken falan filan.
Yayında moderatör yok mu beyler?
Ama
Kadir.
Efendim?
Ee, <clears throat>
kim kapattı? Kim kapattı?
Gülsüm ablan gitti.
Kanka Efe seni biriyle şiplemişler galiba, ondan yazıyorlar, bilmiyorum.
oluyor öyle şeyler kardeşim ya. Yapıyorlar, yazıyorlar öyle. Boş ver.
Kanka chat'i okuyamıyorum şu an, çok sinir oldum.
Arkadaşlar yapmayalım Onur'un chatine lütfen. Gitmeyelim.
Bence.
Çocuk chatini okuyamıyor. Kendi chatiyle bir rahatça konuşsun, yapmayın.
Kanka ben TikTok'ta yeniyim bir de. Yani bende yetmiş seksen kişi var. beş yüz kişiye çıktı, herkes aynı şeyi yazıyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Yazarlar yazarlar.
Herkes yapıyorlar kanka.
Yapıyorlar.
Takip edenler sağ olun.
iki milyon olduk. Alkışla. Ama
Kanka hadi dört yüz olayım da kutlayak şunu ya.
gel.
Olamadım bir türlü.
Kameranın önünde alkışla böyle bilirsin.
Arkadaşlar herkes bir takip etsin şöyle artı butonundan. Etmeyenler etsin. Son
üç, üç milyonu görür müyüz?
Bu ne?
Ona tıklama.
Kanka siz kim
Ne?
Boş ver, boş ver, boş ver.
yapıyorsunuz yayını?
Hadi sen.
Okumayın. Lütfen okumayın.
Hadi hadi.
Hayır okuyamam.
doldurdum tabanca.
Cidden okuyamam.
Hadi hadi.
Hayda okuyamam onu. Gel kameranın önünde de.
Kadir kanka ne zamandır yayın yapıyorsun?
Efendim kanka?
Ne zamandır yayın yapıyorsun?
Kanka ben bir ay falan oldu herhalde değil mi Efe? Ya bir aydır falan ya. Çok eski değilim yani ben buralarda.
Yayınlar ortalama kaç izleniyor?
Kanka şu an üç bine doğru gidiyoruz.
Yayın mı? İyi la, bayağı iyi.
Evet.
üç bin bir ayda çok iyi.
Eyvallah kanka.
Valla biz de iki haftadır uğraşıyoruz. iki yüz elli üç yüz kişi izliyor. yetmiş seksene kadar düşüyor ya.
İnşallah kanka bir gün K'ları görürsün ya.
Valla inşallah bakalım. Ben hediye atmayın diyorum beylere. Belki ondan izlemiyorlar. Hediye atmayı seviyorlar belki.
Okumuyorum lütfen.
Benim yanımdaki Onur.
What?
Teşekkür ederim.
Onur mu? Benim benim.
Teşekkür ederim.
Onur çok ses geliyor senden, yankı yapıyor.
Aynen Onur, bir telefonda falan bir sorun var mı kanka?
Kanka arkaya şey fan takıyorum ya, bu TikTok çok ısıtıyor. iPhone'larda ısınma sorunu var.
Ha, yanıyor telefon ha.
Valla yanıyor. Alev alıyor.
Aa çıkartabiliriz bak, şarj olmuş. <laughs>
Ne oldu ya?
Beyler yazmayın arkadaşlar. Lütfen chat'i göremiyorum.
Onur, tanıştığımıza çok memnun olduk.
Kanka ben de memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Kendine iyi bak. İyi yayınlar.
Sağ olun. Bay bay.
Görüşürüz.
Goodbye.
Nasıl çıkıyoruz ya? Bir saniye. Ee,
Yayın daveti de orada zaten üstte çıkma butonu var.
tamam buldum. Bay bay, görüşürüz kanka.
Hadi görüşürüz kankam, iyi yayınlar.
Kaldık biz.
Sen mi ekledin?
<laughs> Kanka.